Selam. Nasılsın? İyi misin? Çok iyi gördüm seni. Haftada zaten artık okulların açılmasının ilk haftası bitmek üzere. Umarım ilk haftan da güzel geçiyordur. Perşembe günündeyiz. Yarın cuma. Mis gibi. Ondan sonra hafta sonu bol bol eğleniriz. Ama şunu duyurayım hemen bilmeyenler için. Enzomania olmayacak. Bunu topluluktan da duyuracağım. Bu hafta Enzomania'yı yapamayacağım. Haberiniz olsun. Ama bir sonraki hafta daha böyle e, geniş kapsamlı şekilde bunu yapma planım var. Haberiniz olsun. Bir hafta bir ara verelim Enzomania'ya. Arkadaşlar bunu da duyurduktan sonra artık geçelim e, her sene yapılan Pro Wrestling Illustrated bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan beri bu ortamlarda en popüler dergi. Arada bu tarz yine dergiler falan var ama Amerika bazlı bu dergi dünyanın en popüler dergisi güreş konusunda. Ve biliyorsunuz ki bu artık hani online dergi falan da e, devirde artık herkes böyle alıp eline kağıt okumuyor tabii ki. Online'da alınabiliyor ve Pro Wrestling Illustrated her sene beş yüz güreşçi seçiyor. Kaç, ne kadar zamandır seçiyordu bunları, bir dakika. bin dokuz yüz doksan bir yılından beri her yıl en iyi beş yüz güreşçiyi seçiyor. Pro Wrestling Illustrated böyle bir şey yapıyor ve bu senekiler de açıklandı artık şey. Hani onlar zaten parça parça açıklanıyor falan böyle. Top yirmi, en iyi yirmisi falan da açıklandı artık. Bu seneki, e, en iyi Pro Wrestling Illustrated yazarlarının, e, falan işte oradakilerin seçtiği en iyi beş yüz güreşçi listelendi. Şimdi bunlara bakacağız sizlerle. E, ondan önce şunu da belirteyim. Bu ne zamanlar için geçerli? Şu an itibariyle değil. Bu, e, şey itibariyle iki bin yirmi bir, yani i-, yılın tam ortası. Tam böyle işte Haziran sonu Temmuz başı. iki bin yirmi birden iki bin yirmi iki arası. Hani şu an buraya kadarki değerlendirmeler Temmuz'un başı itibariyle. Bakın Temmuz, Ağustos, Eylül. Hani iki buçuk ay. İki buçuk aylık bir süreç bu. Unutmayın. Ona göre değerlendireceğiz şimdi. Gelin bakalım. Tak. Buradan ekranı alayım size. Ama şimdi şuradan başlayalım. Böyle zaten duyurdu Pro Wrestling Illustrated. Artık Twitter falan çok kullanıldığı için güzel bir basın var. Ben bu arada böyle şeylere bayılıyorum ya. Ben hardcore bir dergi okuyucusuydum. Yani geçmiş zaman kullanmak zorundayım çünkü aa, çok büyük bir hobimdi bu benim. Dergileri alıp hatta ilk günden bitirdiğim falan olurdu böyle. Bir sürü işte spor dergileri, e, ne bileyim Level dergisi gibi böyle oyun dergileri olsun. Bir sürü şey, National Geographic, tarih dergileri. Artık maalesef birkaç yıldır hayatımdan bunu çıkarttım mecburen. Yani mecburen derken aslında yapabilirim ama niye yapmıyorum bilmiyorum. Dur ya, ben geri döneyim dergi <laughs> okuyuculuğuna. Çok sevdiğim bir şeydi çünkü. Böyle bu tarz şeyleri çok severdim. E, spor, özellikle spor konusunda içerik yapanlar ya da mesela böyle Level falan şey yapardı işte. Yılın en iyi oyunları falan gibi. Böyle değerlendirme çok hoşuma gidiyor benim. Ama okumak hoşuma gidiyor. Bunları görmek hoşuma gidiyor. Yapmak değil. O yüzden ben yaptığım zaman çünkü <laughs> sıkıntı çıkıyor böyle şeyler. Nasıl olur ya öyle falan filan diye. Elbette fikirler farklı şeyler yani doğal olarak herkesin fikri farklı, zevkler, renkler tartışılmaz. Ben çok tercih etmiyorum böyle bazı şeyleri artık. Tier list bile yapmıyorum biliyorsunuz ki.
Göreceğiz. Bakalım. Şimdi arkadaşlar yirmi numarada, buradan direkt listeye de bakabilirsiniz siz de. yirmi numarada Drew McIntyre var. Unutmayın bunu. Bakın burada yazıyor mu? Yazmıyor. İşte iki bin yirmi bir Haziran sonundan, evet, iki bin yirmi bir Haziran sonundan iki bin yirmi iki tam te-, Haziran sonuna kadar, başı, Temmuz başına kadar yani. Bu süreci değerlendirildiği bir liste bu. Top yirmi böyle. Drew McIntyre yirminci sırada. Belki yükselirdi. Ee, biraz daha devam etse şu an hani o değil de bir iki üç ay sonra yapılsa ya da böyle yıl başlarında yapılsa muhtemelen Drew McIntyre yükselecekti. on dokuz Kenny Omega. Sakatlık çok etkiledi onu. Kenny Omega'yı ki geçen sene bir numaraydı biliyorsunuz ki. Ona da bakacağız birazdan. Geçen senekileri kıyaslayacağız. Ee, açtım Wikipedia'dan. Bir numaraydı Kenny Omega. Şu an on dokuza düştü. İşte sakatlandığı için çok fazla aşağı düştü, geriledi yani. on sekizde Adam Cole var. Biliyorsunuz, e, A E W'ye girişi güzeldi. Son zamanlarda insanlar pek memnun değil onun kullanılışından. Ben A E W artık izlemiyorum. Çok nadir bakıyorum yani. A E W içeriği de yap-, yapmayacağım artık. Çok ilgimi çeken bir şey olursa haberiniz olsun. on yedi numarada Seth freaking Rollins var. Seth Rollins ana kemerlerle kap-, ne ana kemeri? Kemerle işi olmasa bile uzun zamandır yine de yir-, ilk yirmiye girebiliyor. Biraz daha bahsederiz. Kim nerelerde olur. Önümüzdeki yıl tahminlerini de yapacağım. Buna da önümüzdeki sene bakarız geri dönüp. on altıncı sırada M J F var. on beşte Tanahashi var. on dörtte Impact World Champion Josh Alexander var mesela. Alexander da yanılmıyorsam yüz elli gün falan olmuş mudur ya Moose'tan alalı kemeri? yüz elli gün olmuştur ya. Olmuştur diye düşünüyorum. on dörtte. on üç Matt Cardona mesela. Tam bir başarı öyküsü. Adam Zack Ryder olarak W W E'de hep belli bir seviyenin güreşçisiydi ve bunun ötesine gidemiyordu. Olmuyordu bir türlü. İşte Internet Championship'tir, bir şeylerdir, böyle biraz da eğlence faktörü olmuştu ama adam ondan sonra indie'lerde falan kendini buldu. Hatta hani Impact ya şey A E W'da falan güreşti, boy gösterdi yani biliyorsunuz. Güreş ya hatırlıyorum A E W'da şey ben izlemedim, fotoğraflarını hatırlıyorum. Hiç izlemedim ama yanılıyorsam da bilgilendirin beni. Şu an sanki böyle bir A E W'da Matt Cardona gördüğümü hatırlıyorum çünkü fotoğrafını falan. O dönem takip etmiyordum. Jon Moxley var on ikinci sırada. Jon Moxley muhtemelen biraz daha bu geç yapılsaydı daha yukarılarda olabilirdi. Çünkü kemer falan aldı biliyorsunuz. on birde Shingo Takagi var. Japon güreşçilerle ilgili pek bilgim olmadığı için bir şey diyemiyorum. Haberiniz olsun. Jonathan Gresham onda mesela. Yine güzel. Big E dokuz. Yanılmıyorsam dündü galiba. Ee, ben bu videoyu tam gününde, yani on beş Eylül'de yayınlıyorum şu an. Tam gününde izliyorsunuz. Tam böyle şey yani mis gibi çıktığı gibi. Ee, dündü galiba yanılmıyorsam. Big E'nin öyle hatırlıyorum. Cash-in günüydü. Yıl, yıl dönümüydü galiba. Yanılıyorsam da yine şu an hatırlamıyorum çünkü tam. Galiba ya dündü ya ondan önceki gündü. Yine bu ay içindeydi galiba. Big E'nin yıl dönümüydü. Ona göre de işte hani nereden nereye, yani neden dokuzuncu sırada umarım anlamışsınızdır.
sekizde şu, şu A A A'nin uzantısı neydi ya? Association bir şey. Neyse işte bildiğimiz Lucha Libre Worldwide. A A A, Triple A'in Mega Şampiyonu El Hijo del Vikingo. Hiçbir fikrim yok kendisiyle ilgili ama sadece şey olduğunu biliyorum. Kenny Omega'nın e, ki genç de yanılmıyorsam, yanılıyor da olabilirim. Çok eski bir güreşçi değil yani, yeni. E, Kenny Omega'dan, Kenny Omega'nın sakatlığında biliyorsunuz bu kemer yani Mega Champion Kenny Omega'daydı zaten, Mega Şampiyondu. Sakatlanınca onu da bıraktı. Onu alan kişi o zamandan beri de onda. yedi Bryan Danielson. Bryan Danielson da yine A E W'da yine güzel işler yaptı. Ya ben seviyorum. Tamam, çok ön plan değildi ve belki de artık ana kemere doğru gitme yolunda olabilir ilerleyen dönemlerde. Göreceğiz, hani o belli olmaz. İzlemediğim için de şu an eğlendi mi melendi mi bir şey falan turnuva vardı. Ee, çok yorum yapmayacağım o yüzden. altıda Cody Rhodes var. Cody Rhodes'u da güzel yine yazarız. Cody Rhodes da hani W W E'de tam güzel işler yapacaktı ki olmadı. Belki önümüzdeki yılda daha farklı şey olur. Birazdan o top yirmiden kimlerin nerelerde olabileceğini tahmin edeceğim. Ona da bakacağız. Onu en sona saklayayım. beşinci sırada W W E şu anki W W E United States şampiyonu Bobby Lashley var mesela. Bobby Lashley ilk beşte olması bana okey, mantıklı geliyor. Çünkü Raw'da özellikle en ön planda güreşçilerden biriydi bu süreçte ve yani günümüzde şu an bakarsanız zaten Seth Rollins diyor işte Raw'ın yüzüyüm falan derken Bobby Lashley geliyor. Sen hayırdır diyor yani. Bobby Lashley'nin top beşte olması okey geliyor bana. Adam Page keza yine A E W şampiyonu olduğu süreci falan vardı. Adam Page'in de ilk beşte olması çok mantıklı ve zaten hani özellikle güreşin geleceği olarak görülen isimlerden biri. Bakalım A E W'deki geleceği nasıl olacak, onu da ben merak ediyorum aslında bireysel olarak. Göreceğiz. üç numarada C M Punk var. C M Punk'ın Valla C M Punk eğer üç numaraysa şöyle söyleyeyim. Biraz daha ilerleyen dönemlerde falan bu e, yapılmış olsaydı herhalde daha da yukarı çıkacaktı o zaman gibi geliyor bana. Çünkü şampiyonluk falan işte biliyorsunuz. İşte ki, e, sakatlıktan bıraktı, geri aldı. Sonra tekrar e, olmadı yani oralar. <laughs> Bakalım ne olacak. Bıraktı kemeri falan biliyorsunuz ki. Bir sürü mevzu oldu. iki numarada Okada var mesela. Okada'yı ben hayatımda bir kere canlı izledim. Maçlarını izledim. Ama bir kere canlı izledim. O da beraber hatta şey dedim ya, sabah uyanmıştık böyle. Ben uyanmıştım erken. Ee, Discord'a girdim. Baktım tam Dominion falan var. Böyle arkadaşlar izliyor birkaç kişi. Çok az kişiydik zaten. Beraber izledik. Orada ilk defa Okada'yı canlı izledim. İşte Jay White'la maçı vardı zaten. Ya maçın başı zaten hep sıkıyor sıkıyor ki genelde sonra açılıyorlar zaten. Okada muhteşem bir güreşçi ki zaten şimdi de göstereceğim size son hani galiba son altı yedi yılda sürekli ilk beşte falan ya. Öyle bir adam zaten. Ama ben şimdi birazcık daha hani güreşin Japon tarafı, Pro Wrestling'la pek alakam olmadığı için Net bir şekilde yorumlayamıyorum. Kusura bakmayın o yüzden. Bir numarada Undisputed W W E Universal Champion Roman Reigns. Bu da Roman Reigns'in iki bin on altı yılından sonra, yukarıda da yazıyor. iki bin on altı yılından sonra ilk defa Pro Wrestling Illustrated beş yüzde bir numara olduğu yıl. Haberiniz olsun. Geçen sene iki idi Kenny Omega'nın arkasında. Bana da mantıklı geliyordu. Çok da şeydir ama şimdi bu sefer artık hani aradan bir yıl geçti. Bu adam hala şampiyon. Bir numara yazarsınız artık. Ve yazmışlar da. Yani Sezar'ın hakkı Sezar'a verilmiş. Şimdi şuna bakayım, sonra birkaç tahmin yapacağım. Burada arkadaşlar sizin de göreceğiniz üzere, e, ilk beşlere falan bakacağım. Şey yani eski tarihten değil. Bak Okada mesela ilgimi çekmişti ya benim. Okada bakın ilk nerede giriyor ilk beşe? bir, iki, üç, dört, beş. Bak iki bin on altıda ikinci sırada. iki bin on yedinin en iyi güreşçisi. iki bin on sekiz üç, iki bin on dokuz beş, bir iki bin yirmide altı olmuş. iki bin yirmi birde yok burada ama iki bin yirmi ikide yine ikinci sırada mesela. Yani bu çok büyük bir başarı bu arada. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Sen son yılların dünya üzerindeki en iyi üç beş güreşçisinden birisin demek. Harikulade. İşte bakalım Okada ya bana şey geliyor böyle, ya bu çok büyük bir başarı ki Pro Wrestling Illustrated işin artık iyice geekleri, hani her taraftaki güreşi izliyorlar ki yani, yani alın bakın şurada, nerede o? <coughs> El Hijo del Vikingo da burada olduğuna göre hani Meksika, Kanada olsun, Japonya olsun, bir sürü yerden ilgilendikleri için bunların hepsini mantıklı değerlendirmek çok hoşuma gidiyor benim. O yüzden mesela şimdi bak, şimdi diyeceksiniz ki W W E dünyanın en büyük şirketi değil mi? Güreş konusunda en çok ön planda olan, en çok izleyicisi olan, okey. Ama şunlar işte bakın bunlar, bunlar çok güzel detaylar. Seviyorum, hoşuma gidiyor benim. Böyle arkadaşlar. Ee, geçen senekine de hatırlamak gerekirse Kenny Omega birdi. Roman Reigns iki, Bobby Lashley üçtü mesela. Bu güzel bir detay. dört Drew McIntyre'dı ki bence Drew McIntyre bu sene o tarihte değil daha ilerleyen zamanlarda yapılsaydı eğer bu Pro Wrestling Illustrated, ki belli zaman aralıklarla yapılıyor biliyorsunuz ki. Bence Drew McIntyre biraz daha yukarıda olabilirdi. Genel olarak böyle işte arkadaşlar. Şimdi birkaç şeyden bahsetmek istiyorum son olarak. Şimdi buradaki listede özellikle mesela M J F on altıncı sırada M J F var. M J F kesinlikle ama kesinlikle bir sonraki sene bu yapıldığı zaman, bakın sözümü buradan söylüyorum. Bir sakatlık makatlık olmazsa ya da gerçekten saçma sapan bir ring dışı bir olay olmazsa M J F önümüzdeki sene kesin ama kesin ilk beşte olacak abi. Bak kesin diyorum. Çünkü M J F gidiyor artık ana kemere. Bak aynı şeyi Adam Page için de söylüyorduk. Geçen sene benim de böyle arada böyle baktığım dönemlerde Adam Page belli bariz geliyordu yani. Şampiyon olacaktı çünkü. Ama şimdi Adam Page bir noktada, M J F başka noktada. Siz M J F tam sizin istediğiniz gibi bir adam olabilir. Tam böyle A E W'nun. Şişem ötüyor. <laughs> Ve gerçekten böyle bir mikrofon yeteneği, böyle bir figür varken siz bunu direkt şampiyon yaparsınız ve M J F önümüzdeki sene iki bin yirmi üç yılında, ne bileyim, ölmezsek kalmazsa, burada içerik yaparsam tekrardan bakarız ya da siz dönüp buna bakarsınız, aa öyleymiş diye. M J F kesinlikle ilk beşte olacak. M J F çok uzatmadan yakın bir tarihte ana kemer alıp bunu uzun süre taşırsa o zaman işte ilk iki, ilk üçte olur. Bak çok samimiyim bu konuda. Çok ötesini söylemem gerekirse bire bile çıkabilecek potansiyeli var bence. Çok samimi söylüyorum. Onun dışında bakalım. Drew McIntyre eğer bir tık daha yukarılara oynarsa yukarıda olur ama şuradaki on yedideki Seth Rollins, Seth Rollins'i de ben yukarılarda göreceğimize ilk onda göreceğiz. Bak şu andan söylüyorum. Seth Rollins özellikle Triple H geldiğinden beri kemer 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 falan diyor. Kemer alırsa midcard, ne bileyim ana kemer bir şekilde artık kemer Roman'dan gider bir şeyler olursa ve Seth Rollins bunun en, en büyük adaylarından biri ana kemer. Ana kemer olmasa bile Seth Rollins'in kullanımı daha farklı bir şekilde ha, farklı bir şekilde dönecek, çok belli bu Triple H'le beraber. Ben ilk onda göreceğimizi düşünüyorum Rollins'i ama olası bir kemer, ne bileyim, ya da midcard kemer alıp uzun süre taşıma bir şey olursa o zaman ilk beşe bile girebilir. Seth Rollins, M J F unutmayın. Bak bunlar yukarıda olacak. Jon Moxley yukarıda olmaya potansiyel. Kesinlikle Jon Moxley olabilir. Big E düşecektir buralardan. Bryan Danielson olası bir şampiyonluk sürecinde belki olabilir yine yukarıda. Cody Rhodes mesela bakın. Cody Rhodes eğer Royal Rumble'da, öyle düşünsenize, Royal Rumble'da gelecek falan. Cody Rhodes bir şekilde döndü sakatlıktan. Ve hani bunların tam şeyi e, işte altıncı ayın sonundan o, o dönemler değerlendiriyorlar. Hani önümüzde böyle dolu dolu bir altı ay olacak yani. Cody Rhodes burada olası bir şekilde de atıyorum Rumble kazandı. Gitti ana kemer aldı. Bir şeyler yaptı. WrestleMania'da çıktı falan derseniz Cody Rhodes altı değil daha yukarıda olur. Yukarıda olur. İlk iki üç oynar. Çok bariz. Bunları göreceğiz. C M Punk iyice düşecek. Düşecek yani, o belli. Ee, Roman Reigns ile ilgili birazcık şüphelerim var. Kemeri kaybederse illaki düşecektir. Çünkü ben kemeri kaybeden bir Roman Reigns'in uzun bir süre böyle ortalıklarda görünmeyeceğini düşünüyorum. Biraz hani böyle part time'a mı evrilir artık, başka bir şey mi yapar ama uzun bir dinlenme süreci olacağını düşünüyorum ben Roman Reigns'in ki artık iyice dinlenmeye başladı gibi yani. Farkındasınızdır umarım yani. Brock Lesnar'ı da yendiğinden beri SummerSlam'den Drew McIntyre'ı zaten uzun zamandır aylar öncesinden ayarlamışlardı. Şimdi artık bir dinlenme sürecinde gibi. Kim var çünkü rakip? Belki de göreceğiz işte. Crown Jewel'da birini çıkaracaklar geçiş rakibi. Bence öyle olacak bu arada. Crown Jewel'da illa orada olsun diye Arabistan'da birini çıkaracaklar. Devam edecek. Ondan sonra hadi Survivor Series'de bir oluş Bloodline olarak belki maça çıkarlar. Ondan sonra artık Rumble galibini falan bekleyecek herhalde. Bana öyle geliyor. Göreceğiz. Bobby Lashley Bir tık düşebilir oralardan. Çünkü ben Bobby Lashley'in artık bu United States'ten sonra ana kemer almazsa ki ben zannetmiyorum, başka biri alacaktır Roman'dan. Bobby Lashley'i ben daha aşağılarda göreceğimizi düşünüyorum. Yani genel olarak böyle. Şimdi diğer e, Japon tarafı ya da işte Triple A oralardan falan bir şey şu an fikir beyan edemiyorum. Kusura bakmayın önden. Ya benim şu ilk yirmideki yukarıya oynayacağını düşündüğüm kişiler Cody Rhodes, M J F kesin. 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 En tepelerde olacak. Seth Rollins. Duruma göre Moxley. Hatta Bryan Danielson olabilir ama bilmiyorum. Moxley sanki bir tık daha önde gibi geliyor bana. Göreceğiz. Öyle arkadaşlar. Evet. Pro Wrestling Illustrated beş yüz iki bin yirmi iki listesi de böyleydi. Siz de bütün fikirlerinizi yazın. Size göre mi? Sizin ilk beşiniz. Ama şimdi bunu değerlendirmek için bak ben bile verimli değerlendiremem. Çünkü yani ben işin artık iyice Amerika tarafını izliyorum. Amerika'da mesela A E W'da artık pek takip etmiyorum. O yüzden verimli şey yapamam yani. Değerlendiremem yani. Şimdi Okada. Okada ikinci sırada. E ben adamı zaten izlemedim yani. Nasıl değerlendireceğim? O yüzden siz de kendinize göre mesela şey diyebilirsiniz. Bana göre W W E'de diyebilirsiniz. İstediğiniz gibi yorumlayın bakalım. Yani konsepti beğendi. Konsept değil bu. Her zaman yaptığım bir şey zaten de. <laughs> Videoyu beğendiyseniz like'ınızı alırım. Abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Bay bay. Kaçtım ben. Görüşmek dileğiyle.